Merhabalar arkadaşlar. Bugün Five Nights at Freddy's 1'deki birinci geceyi geçememiştik. Onu geçeceğiz. Ya ben normalde yapıyordum da işte. Olmadı. Başlayalım. Hadi başlayalım. Bismillah. Çok korkuyorum. Phone Guy sus. Benim sesime ne oldu ya? Hello.
Hello?
Hello, hi.
Hello? I wanted to record a message for you.
Sus. Phone Guy sus. Tamam, kapattım. Tamam ya, benim şarj harcamama gerek yok da bu şarj niye gidiyor? Arkadaşlar, herkes en sevdiği animatroniği yorumlara yazsın. Öncekinde olduğu gibi. Ve bu video 20 izlenmeye ulaşırsa ikinci gece gelecek. Önceki videoda sayılıyor. Aa, ben bir şey fark ettim. Duvardaki resimlerde mavi şey içinden geçmiş duvarın. Bu peluşları sormayın. Bu şey çünkü buradaki peluşlar. Ben telefondan oynuyorum. Tamam iyi, Foxy'ye de bakalım. Tamam, zaten Foxy gelmiyor. Bonnie ikinci saatte gelir. Saat 1 olmuş. Bonnie ikinci saatte gelir. Chica 3'te gelir. Zaten birinci gece çok fazla gelmiyorlar. Gıcıklığını yapacağım. Yapmayacağım. Ya kamera blurlanıyor. Şimdi bozulacak da Bonnie gelecek diye korkuyorum. Saat 1. Ya benim şarjım nasıl 80 olabiliyor ya?
Çok kameralara bakıyorum ben. Ondan bence. Bence bu videoya 2 like gelir. Aa, saat 2. Saat 2. Bonnie gelebilir bu saatte. Yani gelir. Gelecek. Benim bir taktiğim var. Şimdi onu uygulayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 kez Freddy'nin burnuna basıyoruz. Bakıyoruz. Yoksa tekrarlıyoruz. Ya ben denedim, çalışıyor. Ama şimdi denemeyeceğim. Çünkü sıkılırsınız. Aha, Bonnie yok. Merhaba Bonnie. Abi benim şarjım nasıl 68 ya? Ben dayanamayacağım gibi geliyor bana. Korkuyorum. Korkuyorum. Ya ben normalde çok güzel oynuyordum. Ve Freddy geliyor, tamam mı? Böyle. Freddy gelirken şey oluyordu. İşte ben oyun oynuyordum. Şarjım bitiyordu oyunda. Tam böyle Freddy gelip önüme bana saldıracakken dın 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 oyun bitiyordu. Saat 3, çok fazla kameralara bakabilirim derken Bonnie burada. Kapatmayacağım noob gibi. Öncekinde kapattım da ne olduğunu gördüm çünkü. Bir kameralar gitsin, öyle kapatırım. Tamam, saat 3 şimdi Chica da gelir. Chica hanımefendi gelecek. Gelecek birileri. Oh.
Ya kameralar gittiği gibi kapatırım ben o şeyi. Kameralar gittiği gibi ben kapatırım o şeyi. Geliyor. <laughs> Geliyor. Geliyor noob gibi kapatma falan hiç boşu boşuna, zaten saat 4. Şarjım 40. Şimdi bütün kapıları kapatıp böyle beklemek var ama şarj yetmez ki. Yeter aslında. Bir şarj su gibi akıp gitmiyor en azından. Neredeler? O ne? Bak şimdi kapıyı açtım gibi gelecek. Gelmedi. Allah'ım inşallah gelmez. Korkuyorum. Ha şu yıldızlar ne güzelmiş. Kamera gidecek gibi geliyor. Geliyor. Oh gitti. O saat 4 daha Chica gelmiyor. Bu neyin bug'ı? Gece 1. Birinci gecedeyim. Şu an birinci gecedeyim. Foxy var ya önümde, ne? Ne oluyor? Lan birinci gecede böyle bir şey olabiliyor mu? Bu yüzde bilmem kaç ihtimal. Foxy öyle durma, belini ağrır. Ne diyordum? Şarj 20 saat 5 dayanırım inşallah derken Chica. Shadow Chica. Komik değil. Hani Chica böyle Shadow Bonnie gibi gözüküyor ya. Ha, bir şeyler oluyor. Bir şeyler oluyor. Kim geliyor acaba? Bir şeyler oluyor. Foxy şimdi gelip şarjımı çalarsa ve ölürsem. Var ya çok sabaha kadar ağlarım. Aa Chica. Birinci gecedeyim yani. Tamam mantık bu. Chica burada. Molly burada. Foxy de burada.